Türk Telekom Grup mağazası olarak bugün Orta Anadolu Bölge Müdürümüz Furkan Akıner Bey ve Bölge Müdürümüz Zeki Yüksel Bey aramızda. iki bin on beş yılı içerisinde e, hizmet kalitesi ve ürünle ilgili e, yapmış olduğumuz kampanya çerçevesinde yılın elemanı olma adayı olarak yılın elemanı olmayı, yılın çalışanı olma e, ödülünü mağaza müdürümüz Metehan Önal kazandı. E, tabii il dışında misafirlerimiz var. Bu çerçevede e, hediyelerini takdim etmek üzere Orta Anadolu Bölge Müdürümüz e, Furkan Bey'e hediyelerini takdim etmek için buyurun diyoruz.
Ödülü verelim abi. Evet. Ben tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
İnşallah başarıların devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şöyle takıyor muyum ben? Öyle tekrardan.
Oyuncumuz yapmam lazım ama korku var şu an üzerimde de.
Evet, yok korkma korkma. Bizden sana zarar gelmez.
Var ya.
Evet. Evet. Tebrik ediyorum. Başarıların devamını diliyorum.
Bölge Müdürümüz Zeki Yüksel Bey.
Tabii tebrik ediyorum. Başarıların devamını diliyorum yine. Furkan Bey öbür tarafa yaptı, ben de bu tarafa yapayım ki dengeli olsun. Biraz ağır gelecek herhalde. <laughs>
Böyle bayram düğünde bile bu kadar çok olmamış.
İşte Türk Telekom grubunda çalışmanın faydaları bu, ayrıcalıkları.
Aksi çıkacak herhalde.
İnşallah devamı da gelecektir.
Evet.
Bugün tabii e, burada bulunma maksadımız bugün e, bizim iki bin on beş yılı içerisinde e, hem e, ürün bilgisi hem hizmet kalitesi hem de satış performansı anlamında şirketimiz bünyesinde yılın elemanı, yılın çalışanı kampanyası başlattık. Bu kampanya çerçevesinde e, birinci olan çalışanımıza İnönü Şubesi e, Şube Müdürümüz, İnönü Şubesi'nin müdürümü, müdürümüz Metehan Önal on tam altın almaya hak kazandı. Bugün e, Türk Telekom Grubu mağazaları, Orta, e, Orta Anadolu e, Grup Müdürümüz e, Furkan Akıner ve yine Bölge Müdürümüz Zeki Yüksel Bey'in e, katılacağı, katıldığı e, bir programla çalışanımıza bu ödülünü takdim edeceğiz. Tabii global iletişim olarak iki bin dört yılından beri iletişim sektöründe faaliyet gösteriyoruz. E, iki bin yediden beri de A V ana bayisi olarak faaliyetlerimizi yürütüyoruz.
Haziran ayı itibariyle, iki bin on beş Haziran ayı itibariyle TTNet, Türk Telekom ve Avea'nın ana bayisi olarak faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Burada tabii ki kurumsal kimlik olarak Türk Telekom Grup mağazası olarak hem TTNet'te hem Türk Telekom'da hem Avea'da hem de Cihaz'da e, Malatya'mıza e, hizmet vermeye devam edeceğiz. Bu çerçevede e, insan odaklı, değer üreten e, bir anlayış içerisinde yeni dönemde de iki bin on altı yıl içerisinde de yine güler yüzlü, güvenilir ve bu anlamda da hizmet üreten, bu anlamda kaliteli e, hizmet üreten e, çalışanlarımızla beraber bu hizmetimizi devam ettireceğiz. Yine motivasyon e, eksenli bu e, ödül e, çalışmalarımız yine iki bin on altı yıl içerisinde farklı ödüllerle, farklı e, hediyelerle devam edecektir. E, tabi burada e, e, İnönü Şubesi Müdürümüz Metehan Önal'a yapmış olduğu hizmetten dolayı ve yine Grup Müdürümüz Furkan Akıner ve Zeki Bey'in e, katıldığı bu programdan dolayı yine il dışına gelen ve katılan e, Furkan Bey ve Zeki Bey'e de katılımlarından dolayı teşekkür eder. E, saygılar.